Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçebilmek için öncelikle bu hazırladığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp çantamızda saklamamız gerekmektedir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve daha sonra bu kağıdı çantanızda saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamen düzelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem giden sevgiliyi geri getirme işlemidir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde altına da arkadaşınızın adı, doğum tarihi, anne ismi.
Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp dışarıda bir toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 gün içinde sonucu görüyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra eğer ki olumlu sonuç alamazsanız WhatsApp üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı bilgi de size yardımcı olabilirim.